Merhaba değerli arkadaşlar. Aydın hocanız ben. Çalışkan Yayınları Argon denemesinin Fen Bilimleri testi çözümüyle karşınızdayız. Hızlıca soruların çözümüne bakacağız. Birinci soru, bu şehirde yaşayan öğrenciler 21 Aralık tarihinde aşağıdaki yolculukları gerçekleştiriyor. Dünya haritasının üzerinde K, L, M, N şehirleri verilmiş. K ile L kuzeyde, M ile N güneydedir. Buna göre baktığımızda Uygar N'den K'ya gidiyorsa, öyleyse Uygar Güney kutbundan, güney yarımküreden kuzey yarımküreye gidiyordur. Yani yaz mevsiminden kış mevsimine. Tek tek bunları yazarsak Umut L'den N'ye gidecekmiş. Yani kuzey yarımküreden güney yarımküreye 21 Aralık'ta kış mevsiminden yaz mevsimine gidiyor. Eylül M şehrinden L şehrine hareket ediyor. Yani güneyden kuzeye, yaz mevsiminden kış mevsimine. Deniz'e de bakarsam K'dan L'ye, yani kuzey yarımkürede seyahat ediyor. Dolayısıyla mevsim değişikliği yaşamamıştır. Hangisi söylenemez? Uygar daha sıcak bir mevsime geçiş yaptığı için Uygar yazdan kışa geçiyor. Daha sıcak bir mevsime geçiş yapmıyor. Daha soğuk bir mevsime geçiş yapıyor. Dolayısıyla açık renkli ve daha ince kıyafetler tercih edemez. A şıkkı nedir? Yanlıştır. Devam ettik. Diğer sorudayız. 2 numaralı soru. Buna göre bu noktalarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 21 Haziran'dan bahsediyor. K, L, M noktalarını göstermiş. K kuzeyde, L ekvatorda, M güney yarımkürede. 21 Haziran'da kuzeyde yaz mevsimi yaşanır. Güneyde kış mevsimi yaşanır. Buna göre bakalım. Gündüz süreleri arasındaki ilişki. Yazın gündüzler uzun olduğu için K'nın daha fazla. Kışın gündüzler kısa olduğu için M'nin en azdır. 1 numaralı öncül doğrudur. Öğle saatinde birim yüzeye düşen güneş enerjisi miktarları arasındaki ilişki. Güneş enerjisi en fazla K ya kuzey yarımküre yazı yaşadığı için K bölgesine düşer, M'ye düşmez. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. 3. K noktasında bu tarihten itibaren, yani 21 Haziran'dan itibaren 3 ay boyunca kış mevsimi yaşanır. Hayır, K bölgesi kuzeyde olduğu için yaz mevsimini yaşayacaktır. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Cevap yalnız bir Adana'dır. Diğer sorudayız. Buna göre bu çalışmaların meteorolog ya da klimatolog tarafından gerçekleştirilme durumu. Bana bunu soruyor. Meteorologlar hava olaylarını incelerdi. Yani önce hava olaylarını bulacağım. Klimatologlar ise iklim bilimiyle çalışan, iklimi inceleyen bilim adamlarıydı. Buna göre P olayına bakalım. Hava olayı kısa süreliydi. İklim ise uzun yıllar boyunca gözlemlenen atmosfer olaylarının ortalamasıydı.
Antalya'nın Alanya ilçesinde 3 gün boyunca rüzgar hareketlerini inceledim. Dolayısıyla 3 gün diyorsa bu hava olayıdır. Ankara'da son 25 yıl uzun süreli ise bu iklimdir. Bolu'nun Dörtdivan ilçesinde son 40 yıl diyor. Uzun süreli ise iklimdir. Sakarya'nın bu hafta yani kısa süreli tahmini bir olaysa bu hava olayıdır. Zaten söylemiş. Buna göre cevap şıkkını bulursak P ve T hava olayıdır. Meteorologlar tarafından incelenir. R ve S ise iklim özelliklerinden bahsedilmiştir. İklimsel özelliklerden R ve S'yi bulursam cevap Bolu, Bolu'nun B'si olur. Devam edelim diğer soruyla. Buna göre diyor sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Aras gündüz saat 12'de yaşadığı yerde deniz kenarına gidip kumun üzerine bir tekne koyuyor. Teknenin üzerine de görseldeki gibi bir mum dikip mumu yaktığında mumun alevi karaya doğru eğiliyor. Eğer mumun alevi karaya doğru eğiliyorsa demek ki denizden karaya doğru bir rüzgar oluşmuş demektir. Ben hemen rüzgar oluşumunu gösteren oku çizerim. Rüzgar nereden nereye doğru oluşurdu? Soğuk bölgeden sıcak bölgeye, yani soğuk havadan sıcak havaya doğru oluşurdu. Soğuk hava yüksek basınç alanı iken sıcak hava alçak basınç alanıdır. Buna göre deniz yüksek basınç alanı ki yazdık, kumsal alçak basınç alanı etkisindedir. Doğru. Deniz üzerindeki hava kumsal üzerindeki havaya göre daha soğuktur. Evet, rüzgar soğuktan sıcağa eser. Doğrudur. Rüzgar denizden karaya doğru esmektedir ki bu da çok net bir şekilde görülüyor. Dolayısıyla cevap 1, 2, 3 Denizli'dir. Geldik diğer soruya. Yukarıda iki hava olayı görülmektedir. Bu hava olaylarının gerçekleşmesiyle ilgili olaylarından hangileri her ikisi için de ortaktır? Yağmurdan bahsediyor, çiğden. Yağmur ve çiğ olayı su buharının yoğuşarak sıvı hale dönüşmesi olayıdır. Bir daha söylüyorum. Yağmur ve çiğ su buharının yoğuşarak sıvı hale dönüşmesi olayıdır. Yalnız dikkat etmem gereken şey yağmur gökyüzünde gerçekleşirken çiğ yeryüzüne, atmosferin yeryüzüne yakın kısımlarında gerçekleşir. Dikkat edelim, maddeler yoğuşurken ortama ne verirler? Isı verirler. Yoğunlaşma ve buharlaşma birbirinin tam tersiydi. Maddeler buharlaşırken ortamdan ısı alır, yoğuşurken tam tersi ortama ısı verirler. Buna göre su buharının yoğuşmasıyla oluşması, evet her ikisi için de bu ortaktır. Atmosferin yere yakın bölgelerinde oluşma, yağmur gökyüzüne yakın yerlerde oluşur. Dolayısıyla bu ifade ortak değildir. Su buharının ısı kaybetmesi sonucunda oluşur. Evet, su buharı ortama ısı vererek sıvı hale dönüşür. 3 numarada doğrudur. 1 ve 3 cevap Bolu'dur. Devam ettim. Diğer sorudayız. 6 numaralı soru.
Buna göre bu konum ve bu tarihler, bu konum ve tarihlerde numaralanmış yarım kürelerin hangilerinde aynı mevsim yaşanır? Dünyanın güneşe göre bazı tarihlerdeki konumları ve bu konumlardaki kuzey ve güney yarım küreler aşağıdaki şekilde numaralanmıştır. Buna göre biz mevsimleri sıralayacağız. Her bir bölgedeki mevsimi yazarsak, kuzeyde bu konumda, dünya bu konumdayken 21 Aralık'ta kuzeyde kış mevsimi, güneyde yaz. Sırayla gidersek kıştan sonra ilkbahar gelecek. Güney yarımküre bunun tam tersi sonbahar. Yaz, kış, sonbahar, ilkbahar şeklinde yazarsak hangi iki bölgede aynı mevsim yaşanır onu bulacağız. 7 numara ve 4 numarayı görüyor muyum? Evet, bu iki bölgede aynı mevsim ilkbahar yaşanır. Cevap Ceyhan'dır. 1 ve 5'e bakalım. 1'de yaz yaşanırken 5'te kış yaşanır, yanlış. 2'de kış yaşanırken 8'de bakalım 8 numara neresi? Burası sonbahar yaşanır, yanlış. Dolayısıyla cevap Ceyhan olur. Diğer sorudayız. 7 numaralı soru. Bir şehrin tüm aylarının ortalama sıcaklık ve basınç değerleri yukarıdaki grafikte verilmiştir. Şunu unutmuyordum. Hava soğuksa yüksek basınç oluşur, yüksek basınç alanı oluşur. Hava sıcaksa tam tersi alçak basınç alanı oluşur. Yani hava sıcaklığı ile hava basıncı ters orantılıdır. Hava sıcaksa, yani havanın sıcaklığı fazlaysa alçak basınç, havanın sıcaklığı azsa yüksek basınç oluşur. Buna göre grafikler çizilmiş. Ocak ayında hava sıcaklığı düşük ama buna göre basınç tam tersi yüksek olmalıdır. Grafikler doğru çizilmiş. Temmuz ve Ağustos ayında hava sıcaklığı fazla, basınç daha azdır. Doğru çizilmiş. 1. Şehir kuzey yarımkürede bulunur. Nereden anlarım bunu? Temmuz-Ağustos aylarında yazı yaşıyorsa, Ocak-Şubat aylarında kışı yaşıyorsa bu şehir kuzey yarımkürededir. Doğrudur. Biri aldık. Basıncın en az olduğu Ağustos ayında sıcaklık en fazladır. Bakalım, dedik ki basıncın en az olduğu, evet Ağustos'ta basınç en az, sıcaklık en fazla, doğrudur. Sıcaklıkla basınç ters orantılıydı dedik. Evet, tik. Sıcaklığın düşük olduğu Ocak ve Şubat aylarında hava basıncı fazladır. Sıcaklık düşükse hava basıncı fazladır. Ters orantıdır. 1, 2, 3 cevap Denizli'dir. Sınavın basit sorularından bir tanesi daha. Aşağıdaki insan faaliyetlerinin hangisi sera etkisinin azalmasını sağlamaz? Üstü lütfen okuyun. Bilim insanları son yıllarda yaptıkları çalışmalar sonucunda atmosferdeki gazların miktarında değişiklikler olduğunu ve bu değişikliklerin de dünyanın sıcaklığının giderek artmasına neden olduğunu açıkladılar. Atmosferde birikerek dünyadan yayılan güneş ışınlarını tutan bu gazlara sera gazları denir ki bunlar karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit dediğimiz zehirli gazlardır. Bu gazlar tıpkı seralarda olduğu gibi dünyanın sıcaklığının artmasına neden olur. Karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit gazları.
Buna göre diyor ki sera etkisinin azalmasını sağlamaz. A şıkkını okursam hemen cevabı bulacağım. Elektrik enerjisi oluşumunda rüzgar, su ve güneş yerine petrol ve kömür gibi fosil yakıtları tercih etmek. Petrol ve kömürü kullanırsak ortama, yani havaya daha fazla karbondioksit salınımı yaparız. Karbondioksit artarsa sera etkisi azalmaz. Giderek sera etkisiyle dünya daha fazla ısınır. Hava daha fazla sıcak olursa küresel ısınma meydana gelir. Dolayısıyla bu etkiyi azaltmaz, artırır. Fosil yakıtları kullanırsak dünyaya zarar veririz. Geldim diğer sorudayız. Bu yüzden cevap A dedik 8 numaraya, 9 numaradayız. Bu öğrencilerden hangilerinin ifadeleri doğrudur? Bana bir şekil vermiş. Hücre çekirdeği içerisinde bulunan kalıtsal yapılar K, L, M, N harfleriyle gösterilmiştir. Öğrencilerin ifadeleri şekildeki gibidir. K'nın kromozom olduğunu çok net görebiliyorum. Evet. K kromozom. N'nin ise en küçük parça, en küçük yapı birimi olan nükleotit olduğunu görüyorum. DNA'nın daha geniş kısmı gösteriyorsa bu DNA'dır. Daha küçük kısmı gösteriyorsa bu gendir. Burada kafanız karışmış olabilir. Bir daha söyleyelim. Hangi kısım büyükse o kısmı DNA olarak kabul ederiz. K, L'nin kısalıp kalınlaşması ve bazı özel proteinlerle birleşmesi sonucu oluşur. K kromozom, L DNA. Doğru. Kromozom DNA'nın kısalıp kalınlaşması sonucu oluşur. Ömer doğrudur. M'ler canlıların ten rengi, göz rengi ve kan grubu gibi birçok özelliğinin ortaya çıkmasını sağlar. M dediği şey gen. Evet, genler bu özelliklerin ortaya çıkmasını sağlar. N nükleotitti, L DNA'ydı, üstüne yazdım. Ali, nükleotitlerin DNA'nın, nükleotitler DNA'nın yapı birimleridir. Doğru. N, L'nin yapı birimidir. L'nin yapısında 4 farklı N bulunur. Nükleotit bulunur. Adenin, timin, guanin ve sitozindir. 4 tane. Şöyle şu parmağımı da alayım. Şöyle göstereyim. 4 tanedir. Doğrudur. Ali'yi de alırsak hepsi doğru olur. Cevap Danimarka'nın D'sidir. Diğer sorudayız. Aras ve Nehir'in oluşturduğu modelle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Hüseyin Baki öğretmen öğrencilerinden mutfaktaki bazı yiyeceklerle DNA modeli yapmalarını istiyor. Aras ve Nehir çubuk makarna, fındık, leblebi, fasulye, nohut, mercimek ve pirinçleri silikon yardımıyla birleştirerek aşağıdaki modeli oluşturuyor. Bakalım. Leblebileri görüyor muyum? Aslında burada basit bir DNA, bir nükleotit modeli çizmiş bana. Nükleotitler nelerden oluşurdu? Fosfat, şeker ve organik bazların birbirine bağlanması sonucu oluşurdu.
Leblebiler fosfatı, fındıklar şekeri anlatırken fasulye, mercimek, nohut ve pirinç de bize organik bazları anlatır. Kaç çeşit organik bazlı? 4 çeşit. 4 farklı ne kullanmış burada? Tohum kullanmış. Leblebiler fosfatı, evet. Fındıklar deoksiriboz şekerini temsil eder. Doğrudur. Fasulye adenin ise, yani fasulyenin üstüne A yazdım. Pirinç guanin olabilir. Mercimek timin olur. Pirinç evet guanin olabilir. Nohut sitozin olabilir. 4 farklıdır. Olabilir. Doğrudur. Modelde toplam 2 tane nükleotit bulunmaktadır. Hayır, sayalım. Şu üçü bir araya gelirse bir nükleotit oluşturur. Bu ikinci nükleotidi oluşturur. Bu üçü bir araya gelirse üçüncü nükleotidi. Bu üçü bir araya gelirse dördüncü nükleotidi oluşturur. Toplamda 4 farklı nükleotit vardır. Dolayısıyla cevap 1 ve 2 Ceyhan'dır. Gelelim diğer sorumuza. Buna göre bu DNA ipliği KLM ipliklerinden hangileriyle eşleştiğinde oluşacak hatalar onarılabilir? Bakalım, bir öğrenci bazı bölümlerini boş bırakarak kartonlarla bir DNA ipliği hazırlıyor. Öğrenci bu DNA ipliğinin karşısına aşağıdaki KLM ipliklerini sırasıyla yerleştiriyor. Yerleştirelim bakalım ne olacak. Bu bizim ana ipliğimiz. Unutmayacağım bak, burada bana bir ana iplik vermiş. Bakalım A. K ipliğinde A'nın karşısı boş, onarılır. Guaninin karşısı boş, onarılır. A'nın karşısı boş, T'nin karşısı boş, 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 onarılabilir. Öyleyse K'yı aldım. İkinci ipliğe bakıyorum. Bak, bu bizim asıl zincirimiz. A'nın karşısına burada G'yi yazmış. Bu öğrenciye diyebiliriz ki G'yi düzelt. Buraya T gelecek. Çünkü buradaki asıl zincirimizde adenin var. G'nin karşısına da T yazmış. Diyeceğiz ki hayır, bunu düzeltmelisin. Buraya sitozin yazmalısın. Evet, T'nin karşısı boş. Buna göre öyleyse burayı doldurabilirim. Doğru olduğunu kabul edersem, geri kalan kısımların, özellikle boşlukların doğru olduğunu kabul edersem T'nin karşısına yazabilirim. T'nin karşısı boş yazılabilir. Guanin karşısı boş yazılabilir. Sitozinin karşısı boş, sitozinin karşısı boş, timinin karşısı boş yazılabilir. Dolayısıyla L'yi de ne yaparız? Yazılabilir olarak kabul edebiliriz. Karşılıklı olarak eğer doluysa nükleotitler, öyleyse bunu ne yapabilirim? Onarabilirim. M'ye bakalım. A'nın karşısı boş, guaninin karşısı boş, sitozinin karşısı boş olur. Timinin karşısına adenin yazarım. Ama 5 numarayı görüyor muyum? Burası da boş, burası da boş. Dolayısıyla burada herhangi bir ipucu olmadığına göre biz bu zinciri tamamlayamayız. Bu hatayı onaramayız. Onarılabilir ihtimal sorduğu için cevap K ve L Denizli şıkkı olur. 12 numaralı sorudayız.
12 numara. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bezelyelerde sarı tohum geni yeşil tohum genine baskındır. Burada hem fenotipleri vermiş, sarı, yeşil, sarı, genotiplerini yazmış. Buna göre bezelyeleri yazıp çaprazlayın demiş. K bezelyesini alıp yazdık. L'yi alıp yazdık, çaprazladık. K'yı aldık. Büyük A, büyük A. M'yi aldık. Melez yazdık, çaprazladık. Elde edilen bezelyeler. L'yi aldık. Küçük A, küçük A. M'yi aldık. Büyük A, küçük A. Bunları çaprazladık. Oluşan bezelyeleri yazdık. Buna göre okuyoruz. Birinci çaprazlamada yeşil tohumlu bezelye oluşumu hiç oluşmamış. 0. Üçüncü çaprazlamada yeşil tohumlu bezelye oluşma olasılığına eşittir. Yanlış. Üçüncü çaprazlamada %50 oranında yeşil bezelye oluşur. B. Birinci çaprazlamada ve ikinci çaprazlamada sarı fenotip. Dikkat, görünüş soruyor. Bezelye oluşma olasılıkları eşittir. Evet, birinci çaprazlamada hepsi sarıdır. İkinci çaprazlamada hepsi sarıdır. İkisi birbirine eşittir. Cevap Bursa olur. Diğer sorudayız. Aşağıda kalıtımla ilgili bazı kavramlar verilmiştir. Buna göre diyor hangisi yanlıştır? Canlıların genetik olarak sahip olduğu her bir özelliğe karakter denir. Doğru. Mesela işte göz rengi karakteri, saç rengi karakteri, alel aynı karakterin oluşmasını etki eden özelliklere denir. Yani saç rengimin oluşması için bir genin anneden, diğer genin babadan gelmesi lazım. Genellikle bir bireyde bir karakter için iki alel bulunur. Bunun biri anneden, diğeri babadan gelir. Saf döl, dişi ve erkek atadan gelen alellerin aynı olma durumudur. Yani ikisi de aynıysa büyük A büyük A ya da büyük A ya da küçük a küçük a ise bunlar aynı alellerdir. Dolayısıyla biz buna saf döl deriz. Melez, dişi ve erkek atadan gelen alellerin farklı olma durumudur. Yani biri büyük, diğeri küçükse öyleyse biz buna melez döl deriz. Hangisi yanlış? Bezelyelerde uzun boyluluk, tohum rengi, çiçek rengi gibi özelliklere karakter denir. Evet. Özellik demek karakter demektir. Doğru. Büyük A büyük A saf döl bir özelliği gösterirken küçük a küçük a saf döl olmayan bir özelliği gösterir. Yanlış. Bunun da saf olduğunu söyledik. Cevap dolayısıyla Bursa'dır. Değerli dostlar, devam ettik. 14'teyiz. Aşağıdaki soy ağaçlarında KLMN ailelerinde sarı saçlı bireyler taranmış. Dikkat. Bunlar sarı saçlı olanlar. Buna göre hangi ebeveynlerin, anne ve babanın her ikisi de saç rengi açısından melez genotipe sahip olabilir?
Çekinik özellikteki bireylerin genotipini bilebilirim. Yani X'i de nedir? Çekinik olması için iki harfinde küçük a olması gerekir. Hemen küçük a'ları ne yapıyorum? Yazıyorum. Kime yazıyorum? Taralı olanlara. Çünkü taralı olanlar sarı saçlıymış. Sarı saçta neymiş? Çekinikmiş. Dolayısıyla bunun anne ve babası melez olamaz. Hem anne hem baba diyor. Anne ve baba ikisi de melez olmalı. Bunun zaten annesi melez, saf oldu. Yine olamaz. L ve M'ye bakacağız. Bana ihtimal sormuş. Bu çocuk sarı saçlıysa bu sarı saç geninin birini anneden, diğerini babadan alır. O yüzden buraya birer tane küçük a yazarız. Taranmamışsa eğer bunun diğer geni büyük A'dır. Yani L ailesi kesin melezdir. Dikkat, kesin. Bunun melez olduğu, anne ve babanın melez olduğu kesindir. M'ye baktık. Hiçbiri taranmamış. Dolayısıyla büyük A küçük A da olabilir. Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A, büyük A büyük A da olabilir. Bana ihtimal sorduğu için ben M'yi de alırım. M'nin ama kesin değildir. İhtimal olduğu için bunun melez olabileceğini kabul ederim. Dolayısıyla cevap L ve M Ceyhan olur. 15 numaralı sorudayız. 15 numara güzel bir yeni nesil soru tarzında sınavda çıkabilecek bir soru. İnsanlarda bazı karakterlerin baskın ya da çekinik olma durumları yukarıdaki tabloda verilmiştir. Savcılık bilirkişiye danışarak bu gerekçeleri incelettiğinde hangi gerekçeye göre aileyi haklı bulabilir? Bir aile yeni doğan bebeklerin kendilerine ait olmadığını, muhtemelen hastanede yeni doğmuş başka bir bebekle karıştırıldığını öne sürerek şu gerekçelerle hastane yönetimine ve savcılığa başvurdu. 4 tane gerekçe var ama önce inceleyelim. Baskın özellikler var, çekinik özellikler. Şunu unutmayacağım. Baskın karakterde iki bireyden çekinik özellikte bir yavru doğabilir. Yani diyelim ki ben kahverengi gözlüyüm. Benim eşim de kahverengi gözlü, çocuk yeşil gözlü olabilir. Çünkü biz melezsek eğer bizdeki çekinikken çocuk da ortaya çıkabilir. Ama ben yeşil gözlüyüm. Benim eşim de yeşil gözlü ise bizim çocuğumuzun kahverengi gözlü olma ihtimali yoktur. Hastanede bir karışıklık meydana gelmiş olabilir. Şimdi bunu arayacağız. Gerekçe, biz anne ve baba olarak kıvırcık saçlı, baskın. Baskından çekinik olurdu. Rağmen çocuğumuz düz saçlıdır. Bakalım baskından çekinik. Bu durumun oluşma ihtimali yok. Yanlış. Bu durumun oluşma ihtimali vardır. Bu gerekçe geçersizdir. Biz anne ve baba olarak yeşil gözlü olmamıza rağmen çekinikler. Çocuğumuz kahverengi gözlüdür. Böyle bir şey mümkün değil. Evet, kesinlikle hastanede bir karışıklık olmuş. Bu durumun oluşma ihtimali yok. Evet, ikinci gerekçe doğru gerekçedir. Kabul edilir. Savcılık işlem başlatır. Dolayısıyla cevap Bursa'dır.
Diğer sorudayız. Kaç numaraymış? 16 numara. İnsanlarda cinsiyet oluşumu diyor. İlgili yukarıda bir şema verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur? Annenin yumurtasında daima X hücresi, babanın sperm hücrelerinde ise bazılarında X, bazılarında Y hücresi bulunurdu. Babadan eğer X gelirse birey kız, babadan Y kromozomunu taşıyan sperm gelirse canlı erkek birey olurdu. Buna göre dişilerdeki yumurta hücreleri tek çeşit cinsiyet kromozomu taşımaktadır. Evet, X kromozomudur, doğrudur. Çocuğun cinsiyeti sperm hücresinde bulunan kromozoma bağlıdır. Yani cinsiyeti baba belirler. Az önce anlattık. Evet. Bir ailede 4 çocuk doğarsa mutlaka ikisi kız, ikisi erkek olur. Saçma bir ifadedir. Her zaman bir çocuğun kız ya da erkek olma ihtimali %50'dir. Dolayısıyla cevap Adana'dır. 17. Buna göre hangi öğrencinin örneği öğretmenin isteğine uygundur? Evet, işte sizi tuzağa düşürecek bir soru daha. Her yeri okuyun, özellikle söylüyorum. Baki öğretmen Mustafa ve Barış'tan mutasyon örneği istiyor. Burcu ve Nisa'dan modifikasyon örneği istiyor. Hangi öğrenci öğretmenin isteğine uygun cümle kurmuş? Mustafa'yı okuyorum. Çuha çiçeğinin farklı sıcaklıklarda yetiştirildiğinde farklı renk çiçek açması modifikasyondur. Ama Mustafa'dan mutasyon örneği istemişti. Gitti. Uygun örnek vermedi. Barış, sporcuların güçlü kaslara sahip olması modifikasyondur. Ama Barış'tan mutasyon örneği istemişti öğretmen, yanlıştır. Burcu, arı larvalarının bal özüyle beslendiğinde işçi arı, arı sütüyle beslendiğinde kraliçe arı olması modifikasyon örneğidir. Öğretmen Burcu'dan modifikasyon örneği istemişti. Burcu doğru söylemiştir. Dolayısıyla cevap Ceyhan olur. 18 numaradayız. Değerli arkadaşlarım. 18 numara. Tuna mutasyon ve modifikasyonla ilgili yandaki şemayı hazırlıyor. Şemada X yerine sadece mutasyona ait özellikleri, Z yerine sadece modifikasyona ait özellikleri, Y yerine ise hem mutasyon hem de modifikasyona ait özellikleri yazmak istiyor. Buna göre diyor hangileri yazılabilir? X yerine genlerin yapısında gelen değişme yazabilir. Evet, mutasyonlar genlerin yapısında meydana gelen değişmelerdir, hatalardır. Doğru. Y yerine çevresel etkenler sonucunda ortaya çıkabilir. Evet. Ne gibi? İşte ısı, sıcaklık gibi sebepler dolayısıyla canlının teninde bronzlaşma meydana gelirse modifikasyon olur. Ama ısı sıcaklık, diyelim ki güneşin altında ciddi manada kaldık. Ne zaman? Öğle vakitlerinde. Ve o güneş bizim derimizde değişikliğe sebebiyet vererek derimizin hücrelerinde, DNA'sında, yapısında değişikliğe sebebiyet vererek deri kanserine, cilt kanserine sebep olabilir. Güneşin zararlı ışınları öyle olursa, öyleyse bu mutasyon olarak kabul edilebilir. Doğru. Demek ki çevresel etken cilt kanserine sebep olursa, mesela sıcaklıktan bahsediyorum, sıcaklık yazdım. Cilt kanserine sebep olursa bu mutasyondur.
Bronzlaşmaya sebep olursa bu modifikasyondur. Evet, dolayısıyla Y yerine ortak özellik olarak çevresel etkenler de yazılabilir. 2 numara doğrudur. Z yerine bu olaya neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline döner. Evet, ben tekrar eve kapanırsam bronz halim tekrar eski ten rengime döner. Dolayısıyla cevap 1, 2, 3 Denizli'dir. Geldim burada bir Himalaya tavşanı vermiş. Himalaya tavşanından modifikasyon örneğinden bahsetmiş. Buna göre hangisi söylenemez diyor. Himalaya tavşanında gerçekleşen olay modifikasyondur. Evet, görüyorum. Çünkü sıcaklığa bağlı olarak kıl rengi değişiyor. Doğru. Tavşanda kılların farklı renkte çıkmasına neden olan faktör sıcaklıktır. Evet, buz soğuktu. Buzu kaldırdım, tıraşladım, sıcak oldu. Sıcak bölgede tekrar eski kürk rengine döndü. Bu deneyde sırtında siyah kıllar çıkarılmış iki tavşan çiftleştirilirse yavru tavşanların sırt kısmındaki kıllar siyah renkte olur. Bu ifade yanlıştır. Neden? Çünkü modifikasyonların kalıtsal olduğunu söylüyor. Halbuki modifikasyonlar kalıtsal değildir. Yani yavru bireye aktarılmazlar. Son sorumuzdayız. Bireyler, bezelyelerde uzun boylu olma geni kısa boylu olma genine baskın olduğuna göre, dolayısıyla ben uzun boy genine büyük A, kısa boy genine küçük A diyebilirim. 1, 2, 3 öncüllerinden hangilerindeki gibi olabilir? K ve L bezelyelerinin çaprazlanması sonucu birinci kuşakta F1 oluşan bezelyelerin hepsi uzunmuş. Öyleyse bakalım K büyük A büyük A, L büyük A küçük A olursa hepsi uzun olur mu? Çaprazlarsam hepsinin uzun olduğunu görürüm. İkinci öncülü çaprazlarsam büyük A büyük A küçük A küçük A'yı çaprazlarsam hepsi büyük A küçük A olur. Hepsi uzun boylu olur. Çünkü büyük A uzun boy genini taşır. Üçüncüye bakıyorum, zaten büyük A büyük A'lar çaprazlanmış. Evet, hepsi saf baskın uzun olur. Üçü de doğrudur. Dolayısıyla cevap 1, 2, 3 Denizli'dir. Arkadaşlar bu denemede umarım hepiniz full yapmışsınızdır. Dikkatsizlikten kaçırdıysanız da lütfen çözümlerde söylediğim yerlere dikkat edin, püf noktaları yakalayın. Hepinize güveniyorum başkanlar. Süpersiniz. Görüşmek dileğiyle.